Her şey bir hayalle başlar ve hayaller dahice fikirleri besler. Ülkemizin her alanda iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaşabilmesi için inovatif düşünüş biçimine sahip yetişmiş beyin gücüne ihtiyaç vardır. İşte bu düşünceyle yirmi birinci yüzyıl becerileri bağlamında oluşturulan DÂHİCE Fikirler Projesi'nin amacı gelişim, çözüm, yenilik, buluş, icat ve proje odaklı bilimsel ve inovatif düşünüş biçimini yaygınlaştırmak, gençlerimizi küçük yaştan itibaren bu yönlü düşünceye teşvik etmektir.
Bilimsel araştırmalar öğrencilerin fikir yürütme, algılama, anlamlandırma, yorumlama ve strateji geliştirme işbirliği yapma kabiliyetlerini geliştirir. Bu bağlamda oluşturulan bilimsel araştırma ekiplerimiz on bir bilimsel araştırma projesini sonuçlandırdılar ve TÜBİTAK iki bin iki yüz dört A yarışmalarına katıldılar.
Günümüzde robotik araçlar, robotik kodlama ve yapay zeka geleceğe açılan teknoloji kapısında birer anahtar görevi gören ilimlerdir. Takımımız Milli Eğitim Bakanlığı robot yarışmalarına hazırlanıyor. Öğrencilerimiz DÂHİCE Fikirler Projesi kapsamında bilgiyi teknolojiye, teknoloji bilgiye dönüştürme yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Bugünün ve geleceğin okulu olabilmek için STEM eğitimleri bağlamında genetik, fizyoloji, biyokimya, mühendislik gibi birçok dalı bünyesinde barındıran biyoteknoloji bilimine çok önem veriyoruz. Takımımızı TÜBİTAK Biyoteknoloji İnovasyon Yarışması ve Teknofest için hazırlıyoruz.
Günümüzde Türkiye'mizin akıncısı ve öncü sektörü İHA teknolojisi. Bu bilinç ile kurulan İHA takımımız TÜBİTAK Liseler Arası İnsansız Hava Araçları yarışmasında iki yıl üst üste finale kalma başarısı gösterdi. Teknofest iki bin yirmide Türkiye on üçüncüsü oldu. Teknofest iki bin yirmi bir için hazırlanıyoruz.
Global warming and drought are the biggest problems of the world. The short-term solution is to use our water resources efficiently. Our project team called Don't Let It Go has developed a simple but effective solution in order to use raindrops in watering trees. The ultimate aim of the project is to collect all the raindrops in the garden and use them efficiently.
Dolu yağışları ve fırtınalar her seferinde araçlarda milyarlarca liralık maddi hasara neden oluyor. DÂHİCE Fikirler İnovasyon ekibi olarak işte bu maddi hasarı önleyebilecek bir buluş yaptık ve patent faydalı model başvurusunda bulunduk. Ayrıca Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından düzenlenen Patentle Türkiye yarışmasına katıldık.
DÂHİCE Fikirler Projesi, güzel ahlak ve eğitim ile bilim bağlamında bir gelişim serüvenidir. Bu gelişim serüvenini sizlerle paylaşma fırsatını bizlere sunan Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne ve Genel Müdürümüz Sayın Nazif Yılmaz Bey'e teşekkür ederiz.